Ne beton kalmış ne demir kalmış ve binanın deniz kumundan yapıldığı da gün gibi ortada. Burada bir deniz kabuğunu rahatlıkla çıkarıp alabiliyorum bakın.
Bakın şu kalınlığına bakın. Çekiyor musunuz buraya? Bakın ben şimdi göstereceğim size. Böyle bir şey olamaz yani.
Deniz kumu izi her yerde var. Erimiş demirler, un ufak olan kolon ve kirişler ve bu binalarda kalan onlarca insan tablo da şimdiden çok vahim. Bu beton değil mi efendim şunlar?
Beton evet bu elimizde şu beton bakın beton buyurun.
Şu beton yani.
Evet evet beton bakın buyurun beton. Yani şöyle yapalım.
Bakın bakın hocam.
Bakın bir dakika şöyle yapalım. Ben bunu nasıl elimle yapabilirim ki? Bir betonu nasıl böyle kırabilirsiniz?
Oturduğunuz binanın ne halde olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz abi hep hep de demirleri hep çürük çürük çürümüş.
Ama oturmaya devam ediyorsunuz değil mi? Mecburen.
Yani mecburiye oturuyoruz abi.
Depreme bir sarsıntıya çok da gerek yok bakın.
Bakın buraya. Demir bu. Bu demir. Şu tarafa bakın.
Kafamıza kafamıza inecek hocam bur- burası.
Şu tarafa bakın. Şöyle gelin. Evet tabii. Gördünüz mü?
Oo.
Şimdi burada da bakın şimdi.
Vallahi Allah korusun ya. Vallahi bir şey olursa var ya bu milletin asabını kim verecek yani?
Şurada bir şey var değil mi?
Kolon elinize kal. Binanın her farklı köşesinde ayrı bir vahim tabloyla ne yazık ki karşılaşıyoruz. Bakın arkamdaki bu duvarın halini ortadan ikiye yarılmış durumda ve yine incelen demirler görünüyor ortada.
Şimdi burası binanın e, taşıyıcı kolonu. Yani bu kolon bu bina tahminen yani Allah uzak etsin ama bir depremde bu tarafa doğru yatacak demektir. Neden? Şimdi bakın elimle mesela size çekilir misiniz?
30 yıllık binada oturanlar diken üstünde, uykusuz geceler, endişeli bekleyişler.
Yani bunu siz bana kim ne anlatır bilmiyorum yani.
Geçen hafta Büyükçekmece Belediyesi'ne gitti.
Şimdi vatandaşlar da demesin ki burada her zarar bakın
Ne diyor Büyükşehir imar açık yok.
Biraz daha oynarsak yıkılacak bina nasıl yatıyorsunuz geceleri?
şimdi bu
E, korku içinde yatıyor daha doğrusu.
Durum?
Va- çok vahim yani. Çok vahim.
Site sakinleri olası bir deprem yaşanmadan bu ayaklı enkazdan bir an önce kurtulmak istiyor. Olası bir 7 ve üzeri depremde bu bina ne olur?
Altı diyelim. Yediye çıkmaz ki.
Bak şuna bak. Bak elimizde kalıyor her şey.
Yani geliyorum demiyor artık. Yani burada çığlık atıyor bina.